Hey Paraksilen kimya izleyicisi. T Y T bitti. A Y T'ye on bir on iki beraber gidecek şekilde başlıyoruz. Bugün on ikinci sınıfın ilk konusunu kimya ve elektriği işleyeceğiz. Kimya ve elektrik üç ayrı P D F halinde ve her P D F'de birden fazla video halinde gelecek. Yani sekiz on videodan fazla olur tahminimce. Öncelikle konumuz bildiğiniz gibi redoks. Kimya ve elektrikten ilk işleyeceğimiz konu redoks. Peki kimya ve elektriğin A Y T'deki önemi ne? Kimya ve elektriğin kendi içindeki dağılımına baktığımızda en çok pillerden çıkıyor. Daha sonra elektroliz, korozyon, aktiflik, değerlik bulma, redoks olmak üzere bildiğiniz kimya ve elektriğin bütün başlıkları karşımıza çıkıyor. on ikinci sınıfta geçmişte karşımıza çıkmayan başlık yok arkadaşlar. Her şey karşımıza çıkıyor. Peki yıllar içinde çıkma oranına baktığımızda kimya ve elektrikten çıkmadığı yıl yok. bir minimum, iki, üç çıkıyor. Neden? Çünkü on ikinci sınıfın şeyi, e, kimyası üç üniteden oluşuyor. Kimya ve elektrik, organiğe giriş, organik. Ve bundan da minimum altı soru, bazen yedi soru çıktığı için kimya ve elektrikten çıkmama ihtimali yok arkadaşlar. Hadi o zaman yavaş yavaş redoksa ve redoksun ne olduğuna bakalım mı? Ne dersiniz? İndirgenme, yükseltgenme tepkimeleri redoks arkadaşlar. Redoks hemen merak edenler için redüksiyon indirgenme demek ve oksidasyon yükseltgenme demek. Bu yükseltgenme, bu indirgenme demek. Redüksiyon ve oksidasyon kelimelerinin başları alınarak oluşturulmuş. Red ve ox olarak alınıp oluşturulmuş. Bugün konuşamıyorum nedense bir kelime. İndirgenme, yükseltgenme. Peki nedir bu indirgenme, nedir bu yükseltgenme? Bakalım. İndirgenme elektron alma, yükseltgenme elektron verme. Dolayısıyla elektron alışverişi sonucu gerçekleşen tepkimelere redoks tepkimeleri diyoruz. Konumuz redoks olması itibariyle elektron almayı, elektron vermeyi, değerlik bulmayı, kimin elektron aldığını, kimin elektron verdiğini ayrıntılı olarak öğreneceğiz zaten. Yani tepkimeleri ayrıntılı olarak göreceğiz, inceleyeceğiz. Ancak hangi tepkime redokstur, hangi tepkime değildir gibi sorularda basit ipuçlarımız var mı? Var. Arkadaşlar giren veya ürünlerde bir tane dahi elementel madde, elementel bak iyon değil, bileşik yapmamış, yük almamış elementel madde varsa bu tepkimeler kesin redokstur. Net. Bu tepkimeler redokstur. Tak tak işaretleyip geçiyoruz. Örneğin yanma tepkimelerinin hepsi redoks. Girenlerde O iki var.
Asit baz ve çözünme çökelme tepkimeleri T Y T'de gördüğümüz redoks kesinlikle değil. Bunların da redoks olmadığı kesin. Ha, bunu eledin, bunu eledin, soru sana soruyor hangi tepkime redokstur veya hangisi değildir diye. Bu bilgileri kullandın, çözüme ulaşamadın. Artık tek tek her elementin değerliğini bulacaksın. Biraz sonra göstereceğimiz yöntemle elektron alan ve veren var mı? Buna bakacaksın. Anlaştık değil mi? En garanti yol değerlik bulma, biraz sonra göreceğimiz. Bunlar pratik yol. Bunlar da şık eliyoruz. Soruyu hızlı çözüyoruz. Redoks tepkimelerinde elektronu veren, yani yükünü, değerliğini arttıran maddeye yükseltgenmiş madde. Yükseltgenme, indirgenme kelimelerini iyon yüküne, daha doğrusu kovalentlerde iyon yükünden çok bahsedemiyoruz da değerliğe göre söylüyoruz. Değerliği artan, değerliği artan, değerliği matematiksel olarak yükselen maddelere yükseltgenmiş diyoruz. Eksi birden sıfıra geldi. Sıfırdan artı bire gitti. Anladın mı? Bu yükseltgenmiş. Değerliğini arttırmak için ne yapmak zorunda? Elektron vermek zorunda. Elektron verenler yükseltgenmiştir. Sadece yükseltgenme olayının gösterildiği tepkimelere yükseltgenme yarı tepkimesi denir. Dikkat edin, bu bir tepkimenin yarısıdır. Bu bir redoks tepkimesi değildir. Mesela H iki değerliği sıfırdı, değerliği artı bir oldu yükseltgendi. Sodyum sıfırdı, artı bir oldu, yükseltgendi. Elektron verdi. Bunlar yükseltgenme yarı tepkimesi. Redoks tepkimelerinde elektronu alan, elektron aldığı için de yükü azalan, elektron eksiydi ya. Eksiyi aldığın yükü azaldı. Elektron aldığı için yükü azalan maddelere indirgenmiş madde diyoruz. Sadece indirgenme olayının gösterildiği tepkimelere de indirgenme yarı tepkimesi. Örneğin O iki sıfırdı, elektron alınca eksi iki oldu. Veya kalsiyum artıydı, elektron alınca sıfır oldu. Yani matematiksel olarak yükün iniyorsa indirgendin. Yükün çıkıyorsa, yükseliyorsa yükseltgendin. Tamam mı? Okey mi? Tamam. Şimdi burada başlangıçta çok karıştırdığımız ancak zaman içinde soru çözdükçe oturan bir kavramımız var. Yükseltgen ve indirgen kavramı. Şimdi ben elektron verdim. Ben sana verdim. Aldın, kabul ettin mi elektronu? Tamam. Ben elektron verdiğim için yüküm arttı benim. Benim yükseldim. Sen de elektron aldığın için yükün azaldı. İndirgendin. Okey mi? Bu bilgimiz cepte mi? Cepte. Peki. Senin indirgenmene kim sebep oldu? Kim? Evet, ben. Yani ben sana elektron vererek senin indirgenmeni, yükünün azalmasını sağladım değil mi? O zaman seni indirgeyen madde benim. Ben seni indirgeyen madde olduğum için bana indirgen diyorsun. Çok dikkat. Öğretmen ne? Karşıdakini öğreten kişi değil mi? O zaman indirgen de karşıdakini indirgeyen kişi, unutma. Aynı mantıkla sen nesin? Sen de yükseltgensin. Sen de benim elektronumu aldığın için benim yükselmemi sağladın. Yükümün artmamı sağladın. Yükümün artmasını sağladın.
O zaman toparlıyoruz. Elektron verdim. Benim yüküm arttı. Ben yükseltgendim. Ama seni indirgediğim için ben indirgen bir maddeyim. Sen elektronu aldığın için yükün azaldı. Sen indirgendin. Sense benim yükseltgenmeme sebep olduğun için yükseltgen bir maddesin. Anlaştık değil mi? Hemen bakıyoruz. Sodyum elektron verdi, yükseltgendi, yükseltgenme yarı tepkimesi. Sodyum o zaman nasıl bir madde? İndirgen bir madde. Klor elektron aldı, indirgendi, indirgenme yarı tepkimesi. Klor nasıl bir madde? Yükseltgen bir madde. Karşıdakini yükseltgedi. İki tepkimeyi topladın, elektronlar yok oldu. Na artı C L iki, Na ile C L'de NaCl'yi oluşturdu. Bu tepkimede de hem indirgenme hem yükseltgenme olduğu için bu da bir redoks tepkimesi oldu. Nasıl? Anlaştık mı? Redoksun ne olduğu aklımıza yerleşti değil mi? Bitmedi, daha devam edeceğiz. O zaman şimdi yükseltgenme basamağı bulalım. Malum ne demiştik? Bir şeyin redoks olduğunu anlamanın en kesin yolu yükseltgenme basamağı bulma. Hem redoks olup olmadığını anlamak için hem de soru çözerken denkleştirme için cümle aklıma gelmedi. Bugün çok takılıyorum. Denkleştirme için yükseltgenme basamağı lazım. Redoks tepkimelerini denkleştirebilmek için indirgenen ve yükseltgenen maddelerinin kim olduğunu, ne kadar indirgendiğini, ne kadar yükseltgendiğini bilmek zorundayız. Yükseltgenme basamağı bulma sırasında bileşikteki elementlerin değerle, değerliklerini toplayıp sıfıra, iyon varsa bunların değerliklerini toplayıp iyon yüküne eşitleriz. Yani sen kalsiyum karbonatta birinin değerliğini bulacaksan kalsiyumun değerliği artı karbonun değerliği artı üç tane oksijenin değerliği eşittir sıfır yapıp bulursun. Eğer sen amonyumdaki bir şeyin değerliğini bulacaksan azotun değerliği artı dört tane hidrojenin değerliği eşittir artı bir dersin. Anladın değil mi? Değerlik bulmada mantık bu. Hepsinin değerliğini topla, bileşikse sıfıra eşitle. İyonsa iyon yüküne eşitle. O zaman bizim bu yolla değerlik bulabilmemiz için bazı şeyleri ezbere biliyor olmamız gerekli ne yazık ki. Bazı şeyleri bilmeden bunu yapamayız. Kimdir bunlar? Bir. Oksijen. Oksijen arkadaşım senin karşına çıkacak soruların yüzde doksan beşinde eksi iki. Belki yüzde doksan dokuzunda. Eksi iki, en geneli eksi iki. Bunun dışında O F iki var. Artı iki, o tek spesifik bileşik, oksijenin pozitif olduğu tek bileşik. Peroksit, süperoksitler var. Eksi bir, eksi bir bölü iki. Peki nereden anlayacağız? Peroksit mi, süperoksit mi yoksa eksi iki mi? Bak çok basit. Peroksit, süperoksit hep X N O iki'dir. Yani X bir O iki, X iki O iki tarzındadır. Hatta N bir veya ikidir. üç de yoktur peroksitte. Ve buradaki X bir A veya iki A'dadır. Net. O zaman bir A hidrojen, lityum, sodyum, potasyum bilmen gereken. iki A berilyum, magnezyum, kalsiyum, baryum. Bu elementlerin X N O ikili bir bileşiği ise Bu elemente değerlik verip oksijeni bulacaksın. Oksijene değerlik vermeyeceksin. Eğer bunlardan biri değilse oksijene eksi iki vereceksin. O F iki aklında. O F ikiyi böyle koydum bir kenara. Onu aklında tutuyorsun. Yani oksijen O F iki ise artı iki. X N O iki X bir A iki A'da ise X'e değer ver. Oksijeni bul. İkisi de değilse oksijene eksi iki ver gitsin. Oldu mu? Anladın mı? Anladın mı? Evet öğretmenim. Bu evet öğretmenim tuşla koyayım buraya, değil mi? Eğer anladıysan, eğer evet diyorsan o zaman söyle bakalım. Mesela C O ikide kalsiyuma mı değer vereceğiz, oksijene mi? Efendim? Dinliyorum, ne? Evet, kalsiyum. Çünkü kalsiyum iki A'da, bak şurada kopya çekmen için bıraktım. Kalsiyum iki A'da hep artı iki alır. Buna artı iki vereceksin. Artı oksijene de x dersek iki x eşittir sıfır, x eşittir eksi bir. O zaman bu neymiş? Bu bir peroksitmiş. Anlaştık değil mi? Peki, peki F E O'da kime değer vereceksin? Demir bir A'da değil. iki A'da değil. Oksijene eksi iki vereceksin. X eksi iki eşittir sıfırdan x eşittir artı iki. Burada demirin değerliğini bulacaksın. Anladın değil mi? X N O iki tarzındaysa, ki bu o tarzda değil zaten. Ve X bir A iki A'daysa bir A'ya tabi artı bir, iki A'ya artı iki ver, oksijeni bul. Değilse oksijene eksi iki ver, geç. Hidrojen daha kolay. iki değerliği var. Artı bir, eksi bir. Genelde artı bir. M H N tipi, bak metal, hidrojen, N tipi bileşiklerde eksi bir. Metal, hidrojen bir de N olacak. Metal, hidrojen, N. Tamam değil mi bak? Bak N, H, N tipine uyuyor ama N metal değil. Hidrojene artı bir veriyorum. Hidrojene artı bir verip azotun değerliğini buluyorum. Azot üç tane hidrojen artı üç eşittir sıfır, azot eksi üç. M H N'e uyuyor. E, bu da metal. O zaman hidrojene eksi bir veriyorum. Alüminyum artı üç alıyor. Bak burada metal var ama M H N tipinde değil. Metal, hidrojen, sayı. O sayı bir de olabilir. Önemli değil. Sadece metal ve hidrojen varsa eksi bir. Geri kalan alayında hidrojen artı bir. Bu bilgi de cepte mi? Cepte. Yeter mi? Yetmez. Az önce söyledim. bir A lityum, sodyum, potasyum artı bir. iki A berilyum, magnezyum, kalsiyum, baryum, stransiyum artı iki. B grubunda olduğu halde gümüş daima artı bir. Çinko daima artı iki. Flor daima eksi bir ve bazı kökleri de bilmemiz gerekiyor. Bu kökleri bilmezsek de olmuyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Hadi. Böyle bir tepkime redoks mu? Değil mi? Kimin değerliğine? Kim yükseltgendi? Kim indirgendi? O bir sürü soru sormuş. Potasyum hangi gruptaydı? Efendim? Evet, bir A'da. Artı bir. O zaman iyot eksi bir. Hidrojen M H N tipinde değil. Artı bir. Oksijen peroksit süperoksit olma şansı yok. O iki değil. X N O iki. Eksi iki. O zaman bunları kullanarak kükürdü bulabilirim. iki tane hidrojen artı iki.
Artı kükürde X'te. dört tane oksijen eksi sekiz. Ne yapıyordum? Bileşiklerde sıfıra eşitliyordum. Kükürt kaç çıktı? Artı altı. Tamam. Potasyum artı bir. Oksijen eksi iki. iki tane potasyum artı iki. Kükürde X dedin. dört tane oksijen eksi sekiz eşittir sıfır. Kükürt yine artı altı çıktı. Üzerinde kaç yazıyor? sıfır değil mi? O zaman sıfır. Bunu tutup eksi bir diyorsunuz arkadaşlar. Elementel halde her şey sıfırdır. Bileşik yaptığında değerli olur. Yani F iki giriyor. Öğrenci diyor ki hocam F iki flor her zaman eksi iki eksi bir alır. Olur mu ya? F iki eksi bir olur mu? F iki de sıfır. İşte bak bir şey yazmıyor. Bu element. Elementte hiçbir şeyin değerliği yoktur. Bileşiklerinde değerlik olur. F iki de sıfırdır, I iki de sıfırdır, H iki de sıfırdır. Ha, bileşiğin içinde ise o zaman hidrojen artı bir, flora eksi bir falan dersin. S O iki kükürt bildiğimiz elementler arasında değil ama oksijen eksi iki alıyoruz. X N O ikiye uysa da bak bir A iki A'da değil. Kükürde X dedin iki tane oksijen eksi dört eşittir sıfırdan. Kükürt artı dört. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki. Tamam. Hemen şimdi kim elektron almış, kim elektron vermiş. Potasyum artı bir de artı bir değişmemiş. İyot eksi bir de sıfır olmuş. Hemen bak İyot eksi birden sıfıra ne yapmış? Yükseltgenmiş. Burada yükseltgenen madde kimdir diyoruz biliyor musun? Potasyum iyodürdür. Bileşiğin içindeki elementlerden biri yükseltgenmişse onu komple bileşiğe mal edebiliriz. Potasyum iyodür yükseltgenmiştir diyebiliriz. Potasyumun iyodürün içindeki iyot yükseltgenmiştir de diyebiliriz veya iyot eksi bir yükseltgenmiştir de diyebiliriz. Hiçbir sıkıntısı yok. Hidrojen artı bir, artı bir değişmemiş. Kükürt artı altı, artı altı, artı dört. Bak şuradan şuraya giderken indirgenmiş. O zaman indirgenen madde kim? H iki S O dört veya H iki S O dördün içindeki S artı altı iyonu. İndirgen, indirgen karşıdakini indirgeyendi. Yani kendisi yükseltgenen maddeydi. Yükseltgen karşıdakini yükseltgen yani kendisi indirgenen maddeydi. O zaman bunlar da bunlar. Anlaştık mı? Potasyum iyodür. İyoda dönüşürken içindeki iyot eksi birden sıfıra yükseltgenmiş. H iki S O dört S O ikiye dönüşürken içindeki kükürt indirgenmiş. Bu yüzden potasyum iyodür yükseltgenen madde indirgen. H iki S O dört indirgenen madde yükseltgen. Hem indirgenme hem yükseltgenme olduğu için bu bir redoks tepkimesi. Peki hocam ürünlerdeki I ikiye ne diyeceğiz? Hiçbir şey demeyeceğiz. Bakın yükseltgenen ve indirgenen girenlerdedir. Ürünler yükseltgenme indirgenmenin sonucunda ortaya çıkar. Yani yükseltgenme indirgenme bitti. Sonra iyot çıktı. İyot yükseltgenen veya indirgenen değil. Ha, onları ürün olarak ifade edebilirsin. Yani I iki potasyum iyodürün yükseltgenmesi sonucu oluştu ya, yükseltgenme ürünüdür.
S O ikide H iki S O dördün indirgenmesi sonucu oluştu. İndirgenme ürünüdür deriz. Ama yükseltgenini sordu, indirgenini sordu, indirgeni sordu, yükseltgeni sordu. Bunlar hep reaktiflerde olur. Bunlar ürünlerde aranmaz, unutmuyoruz. Unutmadın değil mi? Aklında. Tamam. O zaman hadi devam edelim biraz. Bu değerlik bulmadan örnekler çözelim mi? Aşağıdaki taneciklerde altı çizili elementlerin değerliklerini bulalım. Bakalım, hidrojen sadece metallerle eksi bir alıyordu. Geri kalan hiçbir yerde eksi bir almıyordu. Dolayısıyla hidrojen burada artı bir. Azota x dersek üç tane hidrojen artı üç eşittir sıfırdan. X eşittir eksi üç. Bu da metal, hidrojen yine artı bir alıyor. X artı dört eşittir sıfırdan. Karbon eksi dört. Şimdi hatırlarsanız oksijen bir A ve iki A'da O ikide farklı değerlik alma ihtimali vardı. Hidrojen de bir A'da, o zaman burada hidrojene değerlik verip oksijeni bulacağız. Hidrojene artı bir verdim. iki tanesi artı iki. Artı iki tane oksijen eşittir sıfırdan. Oksijen eksi bir çıktı. Oksijenin eksi bir aldığı bileşik peroksit. Kalsiyum iki A'da daima artı iki. Oksijenin de normal bir bileşiği eksi iki. O zaman artı iki artı karbon üç tane oksijen eksi altı eşittir sıfırdan artı dört. Kolay değil mi? Potasyum hep artı bir. Mangan değişken dört tane oksijen eksi sekiz eşittir sıfırdan artı yedi. Sodyum bir A'da hep artı bir, iki tanesi artı iki. Kükürt değişken üç tane oksijen eksi altı eşittir sıfırdan artı dört mü çıktı? Hidrojen artı bir, üç tanesi artı üç. Arsenik X üç tane oksijen eksi altı eşittir sıfırdan artı üç. Potasyum bir A'da iki tanesi artı iki, iki tane krom, yedi tane oksijen eksi ikiden eksi on dört eşittir sıfırdan artı altı. Alüminyum üç A'da artı üç artı üç tane X eşittir sıfırdan X eşittir eksi bir de diyebilirsin veya hidrojen ametallerle eksi bir alır da yapabilirdin değil mi? Oradan da gelir. Bunun gibi bileşiklerde ise kökü ayırman lazım. Öncelikle bir kökün komplesini bilmen lazım. S O dördün komplesi eksi iki. S O dördü bir kalıp olarak al. iki tane demir. Artı üç tane S O dört. Yani üç tane eksi iki eşittir sıfırdan. Buradan demirin değerliği eksi altı artı altı artı üç çıkıyor. S O dördü de demiri bulduktan sonra da bulabilirsin. S O dördü kendi içinde, S O dördün eksi iki olduğunu biliyoruz ya. Kendi içinde de bulabilirsin. Kükürde X'te dört tane oksijen eksi sekiz eşittir S O dördün yükü. Yani eksi iki. Buradan kükürdün değerliği de artı altı olarak karşımıza çıkıyor. Bunu geri al geri al diyoruz. Neyi geri alıyor? Artı altı. Tamam. Anlaştık değil mi? Peki şurada ne yapacağız? Bunun gibi arkadaşlar kök kök bileşiklerinde iki tane kökü ayıracak. Ayrı ayrı hesaplayacaksın. Amonyum artı birdi. Nitrat eksi birdi. Amonyumu ayrı, nitratı ayrı hesaplayacaksın. İkisindeki azotu aynı anda alamazsın. Buradaki azota X de, dört tane hidrojen artı dört eşittir kökün yükü. Buradan x eksi üç çıkıyor. Buradaki azota y de üç tane oksijen eksi altı eşittir eksi birden. Buradaki azot artı beş çıkıyor mesela. Aynı çıkmak zorunda değil. H üç P O dört hidrojen artı üç. P O dört X oksijen eksi ikiden dört tanesi eksi sekiz. Buradaki fosfor artı beş çıktı. Kükürt iki tanesi iki X, üç tane oksijen eksi altı eşittir eksi ikiden. Artı altı artı dört artı iki çıktı. Sodyum artı bir, klor X, oksijen eksi iki eşittir sıfırdan. X eşittir artı bir çıktı. Mangan X, klor iki tanesi eksi iki eşittir sıfırdan artı iki çıktı. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oksijen genelde eksi iki, hidrojen genelde artı bir alıyor. İstisnai bileşikler var, onları da rahatlıkla görüp tanıyoruz. Bunları bilsem bile soruların büyük bir kısmında değerliği rahatlıkla bulabiliriz. Videomuz o yirmi dakika olmuş. Redoks'un denkleştirmesine geçeceğiz ama Redoks'un denkleştirmesinden önce bunu bölelim. Redoks'un denkleştirmesini Redoks'un ikinci videosunda verelim değil mi? Bence evet öyle. İkinci videoda verelim. Birinci video burada bitsin. Az sonra görüşürüz. Canlı yayınları bitirdiğim bir şarkı kesiti var. Videoları da bununla mı bitirsem acaba diye. Bir, bir bitireyim mi? Bir, bir iki videoyu böyle çekeyim bakalım ne olacak. Şebnem Ferah çok sevdiğim bir şarkıcıdır. Şebnem Ferah'ın şarkısının bir bölümü. Sizi seviyorum ve bu, bu bölümde size gelsin.
Teşekkürler. Büyüyorum sizinle.